Şöyle bir ayarlanabilir bir devre yapacaksanız da burada mesela örneğini vermiş. Şurada var mesela bakın. Adjustable üç amper power supply with low output ripple. Yani ripple'lardan korumak için yapın demiş de biz şu kısma bakalım. Şu kısım elli K'lık bir dirençle voltajı ayarlayabiliyor feedback bacağından. Biz ama onu yapmayacağız. Biz sabit voltaj alacağımız için dirençlerimiz de sabit olacak. Direkt beş volt ayarlayacağız. On off bacağı var bir de burada. On off bacağından bahsetmek gerekirse bir nokta altı volt eşik değeri diyor burada. bir nokta altı voltun üzerinde olursa bu kapatıyor, altında olursa açıyor. Onu söylüyor. Biz direkt toprağa çekeceğiz zaten. Biz açma kapama işlemi yapmayacağız. Biz şu şekil G N D ve on off'u, zaten G N D toprak olmak zorunda. On off'u da toprağa çekeceğiz. Şöyle yapalım. On off bacağı var. Bakalım on off bacağı da, evet, demin bahsettiğim on off bacağı da burada. Onu da şöyle toprağa çekelim. Bu şekilde bağladık. İsterseniz şuradan da birbirine bağlayabilirsiniz ama gerek yok. Şimdi R iki direncini üç nokta bir K seçmiş. Şöyle bir durum var. Şuradan bahsetmek istiyorum. R bir R iki direnci. Bakın R bir direnci sıfır nokta yirmi beş watt olsun diyor. Bakın buraya dikkat edelim. sıfır nokta yirmi beş watt. R iki direnci de sıfır nokta yirmi beş watt olsun diyor. üç kilo ohmluk olsun diyor. Şimdi bu watt dirençler ne oluyor? Bildiğimiz aslında watt direnç şunlar. Biz normalde çeyrek wattlı direnç. Mesela bir K rezistör diyelim. Girelim şöyle direnç yani. Standart gördüğümüz direnç, hatta on P C B falan yazalım ki devre üzerinde daha iyi tanırız. Şu devre üzerinde gördüğünüz dirençler sıfır nokta yirmi beş watt'tır. Yani çeyrek watt diye söylenir. Ama ben burada S M D kullanmak istiyorsam ne yapacağım? Şimdi S M D dirençlerde de wattlar var ama wattını bilmiyoruz şu an. Biz direkt S M D'yi genelde elle lehimleyeceksiniz sıfır nokta sekiz yüz beş kullanırlar. Eğer biraz daha gözünüz iyi görüyor, eliniz tutuyorsa sıfır nokta altı yüz üç kullanabilirsiniz ama ondan daha altı mikroskopta lehimlemeniz gerekebiliyor. Zor yani, hani elle lehimlemek zor oluyor ya da sıcak havayla lehimleyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Paketlerine bakalım, kılıflarına bakalım. Kılıflarının watt değerini göreceğiz. Şimdi bakın metrik ve inç sistemleri var. Benim konuştuğum sistem inç sistemi. Metrik değil, inç sistemi konuşuyorum şu an. Şimdi ben sıfır nokta sekiz yüz beş seçmek isterim, en küçük seçebileceğim. Neden? Elle en küçük lehimlenebilen sıfır nokta sekiz yüz beştir. Ama sıfır nokta sekiz yüz beşin watt değerine bakarsak şurada bakın bir nokta sekiz watt. Yani sıfır nokta yirmi beş watt'tan yarısı sıfır nokta yüz yirmi beş watt. Yani çeyreğin de yarısı yani. Bizim istediğimiz çeyrek watt. O zaman on iki sıfır altı kullanmak zorundayız. on iki sıfır altı kullanmazsak datasheet'te verilen değerleri doğru kullanmamış olacağız. Bu da devrede bazı sorunlara sebep olabilir ilerleyen zamanda. Biz ona uyalım. on iki sıfır altı kullanalım. Bir de bir K'lık bir dirence ihtiyacımız vardı. O da on iki sıfır altı olacak. Seçelim. Evet, tam istediğim gibi bir K. Bir de şu şekilde dirençler vardı. Şimdi bunu bilgi olarak veriyorum. Şu da bir direnç, bu da bir direnç. Peki bunların farkı ne? Birisi Amerika, elimde olan Amerika tipi. Şu Avrupa tipi. Ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Sadece gösterim farkı var. Amerika ile Avrupa arasındaki sistem. Yani inçle metrik gibi düşünebilirsiniz ama aynı şeyler. Sadece gösterim şekilleri farklı. Şimdi feedback bacağındaki üç nokta bir K'lık direnci output bacağına bağlamamız gerekiyor. Şunu alıyorum ben. Feedback bacağı şurada. Şuradan bağlayalım. Burası kolay. Bağladık. Şu bacağını da bakın, şu bacağını da Nereye bağlayın diyor. Output bobinin bacağına bağlayabilirsiniz diyor. Bobinin şurasına. Ben şimdi ne yapacağım? Buradan alacağım. Buradan geleceğim. Şöyle bağlayacağım. Ve bu gözümüzü yoracak. Bakın. Şöyle gözümüzü yoracak. Gerek yok. Bir de şöyle şeyler var. Mesela şöyle seçtim ya, seçmiyor. İşte şuradan seçersem seçiyor gibi. Sağ sol. Zaten çoğu programda bu özellik var. Şimdi şurada iki farklı label var. Port yani. Bir port var. Bir de net label var. Bunların farkı ne? Normalde bu sayfalar arası, yani üç beş tane sayfa yaparsanız bu portlarla birbirine bağlıyorsunuz. Bu label'da o sayfanın içinde kullanıyorsunuz. Ama belli ayarlar yapınca ikisini de aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben label kullanacağım. Daha az yer kaplıyor. Şuraya istediğinizi yazabilirsiniz. İsterseniz kendi adınızı yazabilirsiniz. Ama ben ne yazayım? Feedback. F B de yazabilirsiniz. Feedback de yazabilirsiniz. F B'ye gerek yok. Feedback yazalım. W'ye basıyorum. Şöyle çizdim. Şuradan ayarlayabilirsiniz. Şimdi kopyalıyorum. kontrol C yaptım. Şuraya bağlamam gerekiyordu. Şöyle bağlayabilirim. Şöyle de aşağı çekerim. Şu an burası, yani şurası şuraya bağlandı. Kabloyla da bağlayabildik ama gözü yorardı ve devrenin anlaşılmasını zorlaştırdı. Bu basit devrelerde çok önemli değil ama karmaşık devre yapıyorsanız, mesela bilgisayar anakartı çizimi ya da biraz daha basit indirgeyelim. Bir RAM çiziyorsanız RAM de gerekli olabiliyor. Şimdi şu bir K'lık direnci yerleştirelim. bir K'lık direncimiz nereye yerleşiyormuş? Feedback bacağından toprağa bağlamamız gerekiyormuş. Şimdi feedback bacağımız nerede? Burada.